Zaman Avustralya Gazetesi YouTube kanalındasınız. Mansur Turgut'un Hizmet Neden Sessiz Kalıyor başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Bu yazı birkaç haftadır önümde bekliyor. Bitirmekle bitirmemek arasında devamlı gidip geldim. Hizmet mağdûr, hizmet mazlûm. Hem Türkiye'de hem dünyada ardı arkası kesilmeyen, içten ve dıştan gelen ölümcül operasyonlara maruz. Düşmân deyip geçersin, geçersin de gel gör ki dostun attığı gül çok acıtıyor. Bunca baskı altında taş olsa tuz buz olur. Her topluluk paramparça olup esamesi kalmazdı. Elhamdülillâh hizmet bütün dinamikleriyle hala ayakta. Eksikler, yürümeyen şeyler yok mu? Tabîki var. Fakat yine de hizmet hareketinin artıları herzamanki gibi eksilerinden çok hem de çok fazla. Dıştan iftira ve yalanlar, dosttan inciten, hadsiz, bazen dengesiz eleştiri ve beyanlar. Ben olumlu eleştiriye değil, yok etme kastına karşıyım. Yazan, çizen, konuşan herkes her şeyi soruyor ve herkes her şeye cevap istiyor. Makalemde işte bu durumu biraz irdelemek istiyorum. Elbette sessizliğin cemaate ve Hocaefendi'ye bakan sebepleri var. Yine yazan, çizen, konuşanların şahıslarına yönelik bilinçli suskunluk nedenleri birkaç maddeyle dile getirilebilir. Bununla birlikte hizmetin ilkeleri ve kitlesiyle kişilerin durumu birbirinden ayrılarak ele alınıp isimleri ulu orta konuşulan şahısların sessizliği ayrıca konuşulmalı. Böylelikle sorumuza genel çerçevesiyle bir cevap bulabileceğimiz kanaatindeyim. Kimseyi ikna etmek için değil, duyduklarımı, gördüklerimi sizlerle paylaşmak için yazıyorum. Hizmet öncelikle müsbet hareket fikrini benimser. Müsbet hareket, kaba bir tarifle her şeye olumlu, pozitif, barışçıl yaklaşımı ifade eder. Hizmet, bu fikrin temel dayanakları diyebileceğimiz İslami, ahlaki, hukuki ve insani değerlere uygunluk üzere ilişkilerini düzenleyip yönetir. Hizmet, İslam, evrensel insani değerler, ahlak, nurlar, pırlantalar ne diyorsa o doğrultuda yönelimlere sahiptir. Yürünen yolda Üstad Hazretleri ile Hocaefendi'nin şahsi ağırlık ve katkıları ise asla yadsınamaz. Hepimizin bildiği gerçek şu ki, hizmet bu meş'um süreçte insafsızca yapılan şeytani algı operasyonlarına karşı zor bir mücadele veriyor. Dolayısıyla kendini, tabilerini, kazanımlarını muhafaza gayreti içerisinde. Sessizliğin temel sebepleri şöyle sıralanabilir. A. İnanç ve süregelen sistemin refleksi. Hareket kendi esasları ve sistematiği uyarınca her zamanki gibi sakinliğini koruyarak, izzetle, gürültü yapmadan, bağırmadan, çağırmadan kendini ifade etmeye ve korumaya çalışıyor. B. Yeni cephe açmak istemiyor. Hususen dış alemde cephe genişletmek, yeni kavgalara girmek arzusunda değil.
C. Musibeti ikileştirmeme düşüncesinde. İç bünyede lüzumsuz çekişmelere tutuşup musibeti ikileştirmemek, zararı büyütmemek derdinde. D. Erimeyi engellemeyi hedefliyor. Bir taraftan musibeti ikileştirmeyelim derken, diğer taraftan da menfiyatın sebep olabileceği erimeyi engelleme arzusunda iki taraflı çaba sarf ediyor. E. Boşa enerji sarf etmeyi yersiz görüyor. Üst üste gelen darbeler karşısında zaten depolamakta zorlandığı enerjisini olumlu yönde tasarruflu kullanma düşüncesinde. Görüştüğüm yüzlerce arkadaşım aynı fikre sahip. Çoğu cedelleşince elimize ne geçecek diye sormaktan kendini alamıyor. F. İçinden geçtiği ağır imtihanın, sınandığının bilincinde. Biliyoruz ki hizmet, sükûtun çığlıklarını içine gömerken sınanıyor, ağır bir sınavdan geçiyor. Yedi düvel hareketi ve gönüllülerini takip ediyor. Hizmet bu durumun farkında. Sorumluluk duygusuyla olur olmaz bir şey yapmaktan çekiniyor. G. Aleme kendini arz ediyor. Olduğu gibi görünüyor. Fiiliyatıyla bir sevgi, saygı, barış, diyalog hareketi olduğunu tüm cihana göstermek istiyor. H. Kemale erme isteğinde yenileniyor. Birçok hizmet salikince mevcut olaylar yeni bir kemale erme vesilesi olarak görülüyor. Aktif sabır, muhasebe ve murakabe ile örgülenen sıkıntılı zaman dilimi geçirilerek fırtınadan sapasağlam çıkma yolu tercih ediliyor. İşte bütün bunlar nedeniyle hizmet daima olduğu gibi stratejisini sükût ve sükunet üzerine kurmuş durumda. Aktif, pozitif, yapıcı bir eğilime sahip. Evet, hizmet mevcut krizi müspet hareket, hizmette süreklilik, hareketlilik, eleştirilere kulak vermek ve varsa eski hatalarını bir daha yapmamak üzere muhasebeyle düzelterek sessizce yürütüyor. Söyleyecek sözü olmadığından değil, bu bir tercih. Hizmet hareketi toz kaldırmadan temizliğe devam ediyor. Boş durmuyor, yazılanı, çizileni, söyleneni takiple beraber uygun zemin ve zamanı bekliyor. Acizane büyüğümüzün de olayları bütün boyutlarıyla takip ettiği, notlarını aldığı, müdahale için uygun zaman ve zemini beklediğini düşünüyorum. Malum neşteri cerahete zamansız atarsanız bir şirpençeye Yavuz'u kurban edersiniz. Aslına bakarsanız hizmetin bunca dağdağı içerisinde gerçekten çok önemli kazanımları var. Sürecin sevkiyle daha evvel fikir çilesi çekmeye fırsat bulamamış sayısız insan kafa yorup fikri yapımıza hizmet ediyor ve cemaati yine yeniden hayra yönlendiriyor. Mabeynimizde yeterli görülmese dahi benzerlerimize oranla çok büyük bir müsamaha, müzakere, muhasebe canlılığı ve etkileşim var. Hizmet faaliyetleri bütün hızıyla devam ederken daha iyi yakalama adına sessizce ortamı dinliyor. Dostu, düşmanı, ihtiras sahiplerini, güç düşkünlerini, şahsi emel sahibi olanları ve benzerlerini bir bir izliyor.
Bütün zerrelerine kadar açılıp yayıldığı dünyaya adapte oluyor. Acizane her gün hizmet hareketinin demokratik hak ve özgürlükleri kullanmada, demokratik dünyada kabul gören barışçıl eylemleri plan ve uygulamada kendini daha da geliştirerek makul, mantıklı adımlar attığını görüyorum. Doğru bir yönde değişiyoruz. Yarınlar daha güzel olacak. Hizmet hareketi fıtri olarak Hoca Efendi'nin tarz, tavır ve tutumuna göre de şekillenmektedir. Oysa aldığı İslami terbiye dairesinde yaşamaktadır. Hoca Efendi çok nazik, gerçekten çok mütevazı bir insandır. Sükûnet ehlidir. Bu haline bir de engin merhamet ve hoşgörüsünü eklediğiniz zaman karşınıza hiçbir şekilde cedele girmeyen kamil bir insan portresi çıkıyor. Bizler bugüne kadar herhangi bir insanla menfi tarzda diyaloğa ya da polemiğe girdiğini görmedik, bilmiyoruz. Hisar vaazlarından birinde müminler ne derlerse desinler sesimi çıkarmayacağım dediğini çok net hatırlıyorum. Birileri ne yaparsa yapsınlar Hoca Efendi'yi asla polemiğe çekemeyecekler. Onun için hayır, müsbet hareket şiarınca merhamet, nezaket, sükunet, sulh, kasır çekişmeleri bırakıp hizmete devamla birlikte lüzumsuz polemiğe girmeyip işine bakmak. O bir cedel yahut demagoji insanı değil, düz bir mümin. Dolayısıyla cemaati onun gibi olmayı tercih ediyor ve bu tercih üzere şekilleniyor. Elhamdülillah bunca eza ve cefaya karşı koca bir camia bir kere olsun yumruğunu dahi sıkmadı. Karşı tarafın esip gürlemesine gelince Hoca Efendi onların söylediklerine cevaplarını boş lakırdıya girmeden Bamteli sohbetlerinde kırık testi yahut gazetecilere verdiği mülakatlarda ihmal etmeden ifade etmektedir. Hoca Efendi on beş Temmuz'la ilgili söyleyeceğini ise en başta söyledi. Uluslararası bir komisyon araştırsın, verecekleri her karara razıyım. Daha ne söylemeliydi acaba bilemiyorum. Kendisinin şu an üzerinde yoğunlaştığı meseleler şöyle sıralanabilir. Mağduriyetlerin giderilmesi, mağdur ve mazlumlara maddi manevi yardım, muavenet, cebri hicrete maruz kalmış insanların hayata tutunmasının sağlanması, diyalog çalışmaları, devam eden hizmetler, fiili ve kavli dua. Ayrıca bütün kalbiyle on beş Temmuz'un aydınlatılmasını da istemektedir. Yine bütün bunları yaparken etrafına ümit aşılamaktan da asla geri durmamaktadır. Bu babda cemaat ifadesini hizmet yerine değil, hizmet hareketini oluşturup Hoca Efendi'ye tabi olan toplum, kitle için kullanıyorum. Cemaat değişiyor, kabuk değiştiriyor. Sorgulama, irdeleme, bireyselleşme, manevi tekamülle insanı kamil olma yolunda ilerleyerek yeniden öz değerleri ve evrensel değerler birlikteliğinde kolektif hayatı kurma eğiliminde zamana ihtiyaç var. Kısır döngüden çıkıp dingin bir alanda doğurgan döngü oluşturmak zorunda. Kuvvetle doğması muhtemel olan ışığı karanlığa boğdurmamalı.
Cemaate saygı, sevgi ve bağlılık içerisinde yukarıda saymış olduğum hizmet ve Hocaefendi ile ilgili donelere sarılıp susmayı, sessizce üstüne düşen vazifeyi yapmayı daha uygun buluyor. Birçok arkadaşımızın artık yorulduğu ve kalp saffetine engel gördüğü için sağa sola bakmayı bırakıp işine, hizmetine kenetlendiğini müşahede ediyorum. Cemaat keşmekeşten bunalmış durumda, huzur arıyor, dolayısıyla susuyor. Bazı insanlar hizmet üzerinden yine hizmete vurarak popülarite ve reyting kasıyorlar. Kimileri hizmet üzerinden kendini gösterme şehvetini tatmin ediyor. Kimseyi suçlayamayız. Fakat cemaat kimilerinin de bilinmez odaklara hizmet ettiği düşüncesinde. Ben duyduklarım ve gözlemlerimi yazıyorum. Allah korusun kimseyi suçlamak ya da iftira atmak istemem. Bu sebeplerle hizmet, Hocaefendi ve cemaat bu şahıslara karşı sükutu tercih ediyor. Kimsenin kendileri üzerinden prim yapmasını yahut mevcut yapıya zarar vermesini istemiyor. Yukarıda saydığım bütün maddeler ve saydığım son sebepler bu tarz hareket eden şahıslarla polemiği tamamen engelliyor. Bana göre hizmette ilkesel ve kitlesel olarak tertemiz bazı hatalar olmuş mudur? Elbette. Kocaman bir hareket içerisinde tabilerden kaynaklanan, kişilere bağlı, kişisel problemler olmaması düşünülemez. Bilirsiniz, insanlardan oluşan organizmalarda insanlar adedince sorun olabilir. İslami ve insani topluluklarda fertler ilkesel ve kitlesel doğrulara ne kadar uyum sağlarlarsa yapı o kadar sağlıklı olur. Hizmeti bu yönde çok sağlam ve çok sağlıklı buluyorum. Şahıslara gelince Mevlana'ya talebelerin neden senin gibi değil derler. Hazret, hepsi benim gibi olmak için buradalar. Eğer onlar ben olsaydı ben onlara kul köle olurdum der. Evet, hepimiz eksiklerimizle beraber kemal peşindeyiz. Bu bir süreç. Hamken olmak, sonra pişmek istiyoruz. Kimse sütten çıkmış ak kaşık değil. Her birimiz heybemizde taşıdığımız kişisel özelliklerimiz, takıntılarımız, arızalarımız, arzularımızla yoldayız. Hiçbirimiz ismet sıfatına mazhar yani masum değiliz. İşte tam da bu sebeple yaşananlara ilkesel ve kitlesel yapıyla kişileri ayırarak bakmalıyız. Genellemeler bizi sadece halk ve hak katında mesul duruma getiriyor. Hizmet bir gönüllüler hareketi. İlkeleri, tabileri belli. Resmi kurumları ve çalışanları hariç kimseye maddi manevi müeyyide uygulama imkanı yok. Sivil bir harekette bunu ne kadar yapabilirsiniz ki? Bununla beraber hata yapanlara karşı mesafe koyma, uzaklaştırma gibi birçok tedbir uygulandı, uygulanıyor. Hatalar bitmedi, bitmeyecek. Suç işlemek, suçlu olmaksa tamamen ayrı bir kategoride ele alınmalı. Dikkatle üzerinde durulmalı ve suç işleyenler tabii ki hukuk karşısında çıkarılıp cezalandırılmalı. Koskoca bir cemaatten hiç kimse bile isteye suç işleyenin yanında durmayacaktır. Bahislere konu olan hatalar ya da iddia edilen suçlar karşısında Hocaefendi ilgililerin susmaması ve konuşmasını salık verdi.
Nitekim kimileri iddialara hem kendileri hem avukatları vasıtasıyla cevap verdiler. Manevi rabıtalarla birbirine bağlı bir topluluk, hata yaptığı ya da suç işlediği söylenilen zatı, zatları savunmak veya onlar yerine konuşmak, cevap vermek mecburiyetinde değildir. Herkes kendini ifade etmeli ve hakkında söylenilenleri bizzat kendisi açıklığa kavuşturmalıdır. Kendi aramızda ya da sosyal medyada mahkemeler kurarak karar verip verdiğimiz kararı infaz edemeyiz. Bu bütün boyutlarıyla zulümdür. Mışmışlar değil, gerçekten olmuşlar önemlidir. Hukuk dile değil, ele bakar. Berai malumat. Ben hizmetin avukatı yahut sözcüsü değilim. Yukarıda dediğim gibi bildiklerim, duyduklarım ve gördüklerimi yazdım diyor Mansur Turgut, Zaman Avustralya'daki köşesinde.